Baba, baba orada mısın? Buradayım kızım. Bak, her ne olursa olsun sakın unutma bu dediğimi. Sen masumsun kızım. <laughs> Sen tertemizsin anladın mı? <laughs> ben bugün varım yarın yokum. Ama bu sözüm sakın aklından çıkarma. Baban seni her şeyden daha çok sevdi. Ben de seni çok seviyorum baba. Çok seviyorum. Sen benim canımsın. Sen, kardeşlerin, <laughs> hepiniz için can alırım, can veririm. Sakın unutma güzel kızım. Hiç utanma. Gökten ne yağmış da yer kabul etmemiş. Babalık da böyle bir şey. Ben, ben senden razıyım. Banu, bak güzelim. Bu böyle olmaz. Saçma oldu bence biraz. İyiyim ben. Buraya kadar gelmişim. Hem sen nereye ben oraya. Bak. Ay. Bir daha düşünelim istiyorsan. Ya vallahi saçma geliyor bana ya. Tefo bak kaç kilo taşıyorum. Bir de sen yorma beni Allah aşkına. Tamam. Tamam bebeğim. Tamam. Bak şuraya dikkat et. Dikkat et şuraya. Aç oğlum kapıyı. Dikkat et evet. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam. tamam. Bekir kapat kapıyı. Kapat. Hadi koç, koy bakalım. Tamam yükleyin. yükleyin. Diğerlerinin öndeki arabaya. Diğer araba. Murat. Bu kelepçe işi tamam mı şimdi? Bu mu? Hallettim abi. İki saat boyunca sinyali kaybedecekler. Sistemle. Sen merak etme. Ankara işi mi? Aynen. Takip eden birime ricacı ol. Murat. Bak bu işi kazasız belasız halledelim tamam mı? Hadi gözünü seveyim. Hadi. Hadi sönden gidin. Daha gelen giden yok. Az kaldı, az kaldı gelirler. Sizde hareket var mı? Arda. Burası temiz. Şu anda gelen giden yok. Beklemedeyiz abi. Gelenler var. İki araç. Geldiler. Hadi bakalım. Nerede bu adamlar? Ha? Erken mi geldi? Yok abi tam vaktinde. Ara. Ara Murat. Ara. Aşkım camını kapat. Başlıyor muyuz? Abi. Biz önden yaklaşıyoruz güvenlik sizde. Anlaşıldı. Başka gelenler de var. Nasıl Bu sefer polis aracı. Ne oluyor oğlum? Kim bunlar? <laughs> Ezaların ekip... Sefo ne oluyor? Banu bir şey yok. geri içeri. Ne oluyor lan? Tevfik Moralı. Olduğun yerde kal. Ne oluyor lan? Kimsin sen? Kenan. Nereden çıktı bu? Gidecek her şey geri zekalı ya. Aslında Arif Bey görüşmek istedim. Sizin ne deriz ama? Ama çok kısa bir şey. Yorma. Tabii. Buyurun bu tarafta. Sağ olun. Gözünüz aydın sizinle. Sağ olun. Hepimizin. Çek elini ayağını. A ne yapıyorsun sen? Sesini tamam, de Gidelim hadi. Aşkım. Bak sen içeri gir tamam mı? Camını da kapat. Karışma. Hadi. Kadını da indirin araçtan. Yavaş indir lan. Çekilin. Salma kimseyi. Yaklaşma lan. İndir silah. Lan siz kime karşı geliyorsun? Bak kaşınma. Kaşınma. Alsanıza lan kadını. Lan ne kadın oğlum? Yeri bas lan. Gebercekler birbirlerini. Abi, abi ne yapıyoruz? Araya girecek miyiz? Mesut abi cevap ver. Alalım hepsini bitirelim anasını satayım ya. Emin misin? Bunların derdi polislik polislik yapmak değil. Kenanlar pisine gelmiş baksana. Doğru diyorsun. Giriyoruz arkadaşlar. Beni vuran Kenan komiserde. Ne? Ne diyorsun Arif sen? Çok net gördüm Rıza. Kenan'da. Tamam, tamam, tamam. Ne lazımsa yapacağız. Zorlama kendini tamam. Ne oluyor lan? Bırak silahları bırak. Atla silahlar silahları. indi, İndir indir. At. Senin ne işin var lan burada? At silahları at. Lan. ne lan sen ne? Gel lan. İstanbul tarafa geç geç. Bırak silahları bırak silahları bırak. Bitti artık tamam. Ne bitti ya? Ne bitti? Bitti, ha? bitti, bitti. Geç lan şöyle, geç. Geç. Oh. Oh. Default. Murat çabuk! Usta, <laughs> usta kaçıyorlar! Geç lan! Geç! Ha. Geçin aracınıza! Geçin! Kalk kalk kalk! Bilinen yere acil ambulans. Bilinen yere acil ambulans. Ne karıştı be çarşı. Teker teker gelmez anasını satayım. Hadi bas bas. Nereye gidebilirsin? Bas bas. Ben de merak etme. var. Sık dişini yavrum. Dayan. Dayan. <laughs> Bağım dayan. Aa <laughs> dayanamıyorum. telefon Çok sancım var. Bas. Bas oğlum bas. Sabret <laughs> yavrum sabret. Biz peşlerindeyiz. Destek ekip isteyin yola. Rıza babayla da görüşüm. Mekan sizde. Tamamdır. Dikkat edin Mesut. Merak etme. İyi misin sen? Hı. İyiyim iyiyim. Yakalayalım şunları hadi. 好，好。Tamam, tamam.